Merhaba, borsa ile ilgilenen herkesin mutlaka karşılaştığı o garip duruma hoş geldiniz. Hani o an vardır ya, şirketten harika bir haber gelir, her şey yolundadır ama hisse senedi fiyatı düşer. İşte bugün bu kafa karıştırıcı konuyu masaya yatırıyoruz. Düşünsenize, aylardır takip ettiğiniz şirket rekor kâr açıklıyor. Müthiş bir haber ama bir bakıyorsunuz ki hissenin fiyatı resmen çakılıyor. E nasıl olur? Rakamlar süper, haberler harika, peki fiyat niye tam tersini yapıyor? İşte bu kafa karıştıran durumu bugün hep birlikte basit ve net bir şekilde çözeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte yol haritamız. Önce bu paradoksun ne olduğuna bakacağız. Sonra bu durumu çözmemizi sağlayacak üç temel gücü inceleyeceğiz. Yani şirketin kendisi, ekonominin genel hali ve tabii ki biz, yani yatırımcılar. En sonunda da elimizde ne kalıyor, neye dikkat etmemiz gerekiyor ona bakıp bitireceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Bu bulmacayı çözmenin yolu aslında piyasayı yöneten üç temel gücü anlamaktan geçiyor. Bakın, bu basit çerçeveyi bir kere anladınız mı, hisse fiyatlarının arkasındaki mantık sizin için çok daha berrak hale gelecek. Nedir peki bu üç güç? Birincisi, şirketin kendi sağlığı. İçeride işler nasıl gidiyor ona bakacağız. İkincisi, ekonominin genel havası. Yani dışarıda fırtına mı var, güneş mi açmış? Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, yatırımcının psikolojisi. Yani bütün bu rakamlara, haberlere biz insanlar nasıl tepki veriyoruz? Şunu unutmayın, bir hissenin fiyatı aslında bu üç gücün birbiriyle yaptığı karmaşık bir dansın sonucu.
Hadi o zaman ilk gücümüzle başlayalım. Şirketin sağlığı, yani bir nevi arabanın kaputunu açıp motora bakacağız. Şirket ne kadar kâr ediyor, performansı nasıl, ne kadar istikrarlı? Bütün bunlara odaklanacağız.
Şimdi her şirketin bir nevi karnesi var. Bu karneye de bilanço diyoruz. Halka açık olan şirketler her 3 ayda bir bu karneyi yani bilançoyu yayınlamak zorunda. Adeta bir check-up'a giriyorlar diyebiliriz. Gelirleri ne, borçları ne, varlıkları ne kadar, bütün finansal durumları bu belgede ortaya dökülüyor. Yatırımcıların da ilk baktığı yer işte tam olarak burası. Peki yatırımcılar bu karman çorman raporlarda tam olarak ne arıyor? Aslında birkaç kritik şeye bakıyorlar. Mesela öz sermaye karlılığı yani ROE. Bu şirket sizin paranızla ne kadar verimli kar ediyor onu gösterir. Sonra FAVÖK var. Bu da şirketin asıl işinden yani motorundan ne kadar para kazandığını anlatır. Net kar marjı da bir verimlilik göstergesi. Ha bir de temettü var. Bu da şirketin size dönüp bak kazandım ve senle paylaşıyorum demesidir. Oldukça net bir istikrar işareti.
Şimdi geldik en başta sorduğumuz sorunun kilit noktasına. Borsada çok meşhur bir laf vardır, duymuşsunuzdur. Beklentiler satın alınır, hatta devamı da var, gerçekler satılır. Peki bu ne demek? Gelin bir sonraki örnekle bunun ne anlama geldiğini çok net bir şekilde görelim.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Bakın ilk senaryoya. Şirket zarar etmiş, evet. Ama hisse fiyatı yükseliyor. Neden? Çünkü yatırımcılar çok daha beter bir zarar bekliyordu. Gerçekleşen beklenenden daha iyi olduğu için geleceğe dair bir umut doğuyor. İkinci senaryo ise işte tam bizim en başta konuştuğumuz o kafa karıştırıcı durum. Şirket rekor kar açıklamış ama hisse düşüyor. Çünkü piyasa bundan daha da büyük, daha da devasa bir kar bekliyordu. Bu beklenti karşılanmayınca akıllara hemen şu soru geliyor. Yoksa şirketin en iyi günleri geride mi kaldı? Ve bu da satışları getiriyor. Yani özetle mesele rakamın kendisi değil, mesele rakamın beklentiye göre nerede durduğu. Şimdi gelelim ikinci gücümüze. Ekonominin genel havası. Şöyle düşünün. Bir şirketin motoru ne kadar sağlam olursa olsun dışarıda fırtına varsa o gemi yol almakta zorlanır. Yani hiçbir şirket bir ada değildir.
Yüksek enflasyon, artan faiz oranları, işsizlik rakamları, bütün bu makroekonomik faktörler piyasanın genel havasını belirler. Mesela Merkez Bankası faizleri artırdı diyelim. Bu karar en karlı şirketin bile kredi çekme maliyetini artırır ve bu da doğrudan hisse fiyatına baskı yapabilir. İşte bu yüzden genel iklim çok önemli.
Piyasada bu iklimleri genellikle iki hayvanla tanımlarız: boğa ve ayı. Boğa piyasası her şeyin yolunda gittiği, ekonominin büyüdüğü, insanların iyimser olduğu, yani havanın güneşli olduğu zamanlardır. Ayı piyasası ise tam tersi. Ekonominin daraldığı, karamsarlığın hakim olduğu, fırtınalı bir hava. İşte bir şirketin kendi performansı harika bile olsa, içinde bulunduğu bu genel iklim hissesinin kaderini gerçekten de büyük ölçüde etkileyebiliyor.
Ve geldik son güne. Belki de en öngörülemez, en değişken olanına, yatırımcının psikolojisi, yani insan faktörü. Unutmayın, piyasalar sadece rakamlardan ibaret değil. O rakamlara bakan, onlara anlam yükleyen ve tepki veren insanlardan oluşur.
Aslında her şeyin temelinde liseden beri bildiğimiz o basit kural var. Arz ve talep. Bir hisseyi almak isteyenler satmak isteyenlerden fazlaysa fiyat yükselir, tersi olursa da düşer. Bu kadar basit. İşte yatırımcı psikolojisi dediğimiz şey bu arz ve talep dengesini anlık olarak değiştiren en büyük güç.
Bu psikolojinin en bilinen örneği de sürü psikolojisidir. Korku ve açgözlülük. Bu iki güçlü duygu devreye girdiği an mantık bir kenara bırakılır. İnsanlar kendi analizlerini yapmak yerine herkes alıyorsa bir bildiği vardır diye alıma geçer ya da herkes satıyorsa ben de satmalıyım paniğine kapılır. İşte bu yüzden bazen fiyatların şirketin gerçek durumuyla hiçbir alakası kalmaz.
Peki bu psikolojik yangını ne körüklüyor? Tek bir kelime: haberler. Türkiye'de bunun merkezi Kamuyu Aydınlatma Platformu, yani kısa adıyla KAP'tır. Şirketten gelen bir haber, mesela yeni bir anlaşma haberi, bir anda alım dalgası başlatabilir. Ya da tam tersi bir yöneticinin istifası haberi panik satışlarını tetikleyebilir. Yani her bir haber piyasadaki iyimserlik ya da karamsarlık ateşine atılan bir odun gibidir.
Peki bütün bunları konuştuk. Sonuç olarak neye dikkat etmeliyiz? Buradan çıkaracağımız en önemli ders şu. Bu üç gücü, yani şirketin sağlığını, ekonominin havasını ve yatırımcı psikolojisini asla ayrı ayrı düşünemezsiniz. Bir hisseyi değerlendirirken resmin tamamını görmek için bu üçüne de aynı anda bakmak zorundasınız.
İşte size bir dahaki sefere bir bilanço ya da haber okurken aklınızda tutabileceğiniz pratik bir kontrol listesi. Sadece manşetteki o büyük kar rakamına takılıp kalmayın. Sorun kendinize. Bu kar nereden geliyor? Ana işinden mi yoksa bir kerelik bir şey mi? Şirketin borç durumu ne? Özellikle döviz borcu var mı? Bu çok önemli. Raporlardaki o küçük dipnotları sakın es geçmeyin. Şeytan ayrıntıda gizlidir derler ya, aynen öyle. Ve son olarak şirketi tek başına değil, kendi sektöründeki rakipleriyle ve mevcut ekonomik havayla birlikte değerlendir.
İşte bu üç gücü anladıktan sonra bir dahaki sefere bir hissenin fiyatının neden hareket ettiğini gördüğünüzde sadece ne oldu diye sormayacaksınız. Artık doğru soruyu soracaksınız. Peki beklenti neydi? Çünkü borsada her şey bu soruyla başlar.